Hadi bakayım. Bingöl. Ben Sait Çakır. Ee, bugün kurabiye yapacağız. Starbucks kurabiyesi. İlk video falafel yemek üzerine. İkinci videoda yemek kanalı mı oluyor acaba böyle yavaş yavaş? Bakacağız. Bakın burada ne var? Üstü markası sizi yanıltmasın. Bu bıçak seti. Bıçak setim bu benim. Şimdi diyorsanız eğer ulan senin niye bıçak setin var diyorsanız. Çünkü ben gastronomi okuyorum. Hala. Bir bitmedi. Bunu da kapatamadım. Neyse.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Ya bu, bu ne yapıyor burada ya?
Çekirdekle gelmiş, şaka gibi ya.
<laughs> Süper. Yalnız kardeşim çalışma alanından bir çekil ya. <laughs>
Oğlum burada da mı çalışacaksın?
Tamam o zaman hadi yapıma geçelim. Malzemeleri hızlıca sayıyorum ben çünkü bu arkadaş süre kısıtlaması koyalım dedi. MasterChef misali.
yirmi dakikam var.
Bitince böyle yapacak mıyım?
Yok.
Sen de oturacak mısın orada?
Tabii ki de.
Ha. Beyaz şeker. Markası önemli değil. Esmer şeker şart değil ama renk katıyor, bir aroma katıyor. Tereyağı. Markası önemli değil. Köy olursa daha iyi olur. Ne kadar lazım? Vallahi bana ölçek mölçek sormayın. Ben ölçek falan bilmiyorum. Ben yaptığım bütün yemeklerde göz hesabı. Göz kara, göz hesabı ne? yirmi dakikamız başlamış, hadi bakalım. Burası MasterChef değil. Nerede olduğunun farkına var.
Bak gidersin ha. Bak gidersin seni.
<laughs>
Bak burası kurtlar sofrası ha.
Çık dışarı. Tereyağını koyduk mu? Koyduk. Şimdi beyaz şeker koyacağız. Çay bardağı. Mutfaklarımızın vazgeçilmezi. Hemen döküyoruz. Esmer şekeri de koyuyoruz. Koyamıyoruz. Koyduk. Şimdi burada
Esmer şekeri ne kadar koydun?
yani dediğim gibi ben her şey e, göz kararı. Ve gerçekten
Yani millet senin gibi bakmak zorunda mı? Bana bunun cevabını verir misin?
kardeşim benim gibi bakamıyorsa yapmasın yani.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Ne diyorsun ya sen?
Evet. Önemli olan nokta tereyağının oda ısısında olması. Oda ısısında değil. Yap hadi, ne yapıyorsun? Ha, hadi.
Dedi.
İki dakikada şeyi, aleti mesela şu kıvama getirebiliyoruz.
O mis.
Kremamsı bir kıvam aldıktan sonra içerisine bir adet yumurta atıyoruz. Ee, homojen bir hal aldıktan sonra bu dry ingredients, kuru malzemeleri koyacağız. Aynı e, bu arkadaşın dediği gibi. Şu şekilde.
Şu hareketlere bak. Biz kolu terk ediyoruz.
<laughs>
Tell me, what can I
Şimdi kuru malzemelere geçiyoruz. Ne lazım bize?
Un bak.
Elek.
Kaç su bardağı usta, bana onu söylesen.
Ney?
Un.
Tahmin et bakayım kaç su bardağı un?
Bir.
Üh. Su bardağı değil, çay bardağıyla söyle.
İki.
Üh.
Bir.
Üç buçuk. Oğlum bunun yarısı aşağısı doluyor, üstü doluyor, ortası dolmuyor. Nasıl oluyor lan bu? <laughs> Söyle kardeşim.
Usta ben sana bir şey söyleyeyim mi bak? Ben evde kalmam.
Kiralar yüksek o yüzden mi?
Eee güldür güldür.
Ha çakal oradan in lan.
Çakal oradayım lan! Lan güneş gidiyor. Çabuk çabuk. Güneş gidiyor güneş.
Ya bir çıksana kardeşim, konuşturuyorsun beni. Ayıp denen bir şey var ama ya. Bak, ya böyle olmaz.
Elinin hamuruyla gelmiş burada laf konuşuyor ya.
Ha yani bak Allah ne?
Sana diyorum.
Geç. Bak MasterChef'te şefler karışıyor mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gelip böyle dokunuyorlar mı? Ne yapıyorsun falan diyorlar yani.
Ben sana dokunmuyorum ki.
Ya otur şuraya ya.
Ben sana dokunmadım. Bak şuraya bak şuraya.
Ya ya ben onu görüyorum. Sen bir onu bir unutsana kardeşim, sen otur ya bir. Unumuzu koyduk. Üç buçuk çay bardağı un. Mısır nişastası yazıyor.
Peki usta neden mısır nişastası, neden pirinç nişastası değil?
N- neden? Bir tatlı kaşığı mısır nişastası. Peki neden mısır nişastası koyuyoruz diye sorar gibisin. Gözlerinden duyuyorum.
Sordum zaten.
Mısır nişastası koymamızın sebebi hocam, kurabiye, hadi lan.
Hocam değil, şef diyeceksin.
Kurabiyenin dışının çıtır, içinin yumuşak olmasını sağlıyor olması.
Mizanplasın nerede ya? Bak gidersin.
MasterChef değil burası.
Dersin.
Dikkat et.
Gidersin.
Eline koluna sahip çık. Kabartma tozu. Ama gene bir çay kaşığı falan hepsini koymayın.
Sen markayı mı şey yap?
Sansürledim markayı. Bunu fazla kaçırırsanız
Ne olur? Fazla kabarır.
hadi de hadi deneyelim ne olur.
Kurabiye olmaz, kek olur. Ama değişik bir kek olur.
Biraz fazla kaçırmadın ki sen. Direkt iki katını koydun.
Fazla kaçırırsanız ne olur dedi. Ben de dedim ki deneyip görelim.
Oğlum onu yiyeceksin ha.
Yeriz kardeşim, ne var? Başka ne vardı?
Sekiz. Hocam bir
Tamam ya, bu kadar. Tuz. Aa, bu kadar, çok değil. Bir tutam tuz neden attık diyorsun.
Evet.
Bir tutam tuz neden attık?
Atmasam ne olurdu mesela?
Fiş almazsak ne olur? Şimdi bakın, elekten geçirdik. Böyle bir kar gibi bir görüntü oldu. Adeta üstünde kayak yapasım geliyor.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kardeş.
Çok güzel elekten geçiriyorsun.
Şimdi sanki biraz unumuz az oldu gibi. Çünkü bakın yapış yapış. Biraz böyle yapış yapış olmaması lazım.
Hani biraz yapış yapış olacak ama olmayacak da.
Aynen öyle.
Çabuk. Süre doldu. Süre doldu. Bir saniye, ben şöyle bir tadına bakmak istiyorum.
Ben de bir bak, çünkü yaptığınız yemeğin tadına bakmanız gerekir.
Pişecek. <laughs> Pişecek.
Güzel.
Bu arada
Sen bir haberi önüme geçip durma benim.
Kuru malzemelerin hepsini koyduktan sonra ve yoğuruyoruz. Bu, bunu elde ettiğimiz zaman içine çikolataları koymaya başlıyoruz. Hem damla çikolata hem de sütlü çikolata. Tahtamızı aldık. Bu arkadaşı buraya alalım.
Buyur usta.
Koy. Ha, bir tane almış. Evet. Şimdi geliyoruz. Çikolatayı doğrama kısmına ne kullanacağız?
Yo lan satır getir, satır satır.
Şef bıçağı kardeşim, neyle? Meyve bıçağıyla mı doğrayacağım?
Peki bir soru. Sen şef misin de şef bıçağı kullanıyorsun?
Ben gastronomi öğrencisiyim, o yüzden şef bıçağım var. Bu bıçağın adı şef bıçağı. Nasıl doğruyoruz? Gördüğünüz gibi
<laughs> Yeah, boy.
bu şekilde. Ya bu kafanıza göre doğrayabilirsiniz bunu. Çünkü önemli olan küçük parçalar haline gelmiş olması. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Böyle çop yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Veya hatta ve hatta bunun içine rendeleyebilirsiniz. Tahtanızın kaymaması için altına bir bez koyun. Evet bakın. Hamur yaptıktan sonra içine damla çikolata koyuyorsunuz. Ve daha sonra içine parçaladığımız sütlü çikolatayı koyuyoruz. Sonra bunları karıyoruz, yani bu kadar basit bir şekilde. Hepsini birbirine karıştırıyoruz. Bu çikolatalar iyice bunun içine işledikten sonra da bunları dop dop yapacağız.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Güzel duruyor ha.
Tabii ki güzel duracak. Tamam. Yakın çekim alalım. Bu şekilde bir görüntü.
Evet arkadaşlar, tadım yapacağım, bakalım nasıl. Hadi.
Şimdi bunları dop dop yapacağız. Dop dop yapmak için bir adet yemek kaşığı alıyorum. Bunu ne yapacağım? Tabağa ne yapacağım? Hemen açıklıyorum. Kafalarda soru işareti kalmasın diye. Hanımlar, yemek kaşığını porsiyonlamak için kullanıyorum. Bir yemek kaşığını alıyorum. Böyle böyle de yapabilirsiniz.
Çiğ köfte.
<laughs> Yuvarladık mı? Yuvarladık, dizdik.
Usta bir soru sorabilir miyim?
Hemen lütfen rica
Niye o tabağa koyuyorsun da direkt tepsinin üzerine koymuyorsun?
Çünkü bunu fırına atmadan önce dolapta dinlenmesi lazım. Yani aslında mesela dört saat dinlense çok iyi olur. Ama öyle bir vaktimiz yok bizim. Evet, saygıdeğer Ömer kardeşimin de yardımıyla aha bitti. Bakın top şekline koyduk bunları. Bakın ne kadar da güzel görünüyor. Çıtır çıtır.
Ne kadar dinlendi bunlar?
Vallahi
Takribi on on iki dakika.
Ama normalde ne kadar dinlenmesi gerekiyor?
bir on on iki dakika. Vallahi sen ne kadar istersen ya. Tamamen sana kalmış kardeşim. Yağlı kağıdımız var, koyduk. Şimdi bunları diziyoruz.
Şimdi hanımlar sekiz on dakika falan. Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Fırında duracak. Hocam görelim hünerinizi, buyurun.
Tabii.
Buyurun.
Şimdi, şimdi bir makas yardımıyla bu kağıdın yanlarını keseceğiz.
Aman aman diye eli yakmayalım.
Neden mi? Çünkü yanıyor.
Çok doğru.
Yanmasın mı?
Manyak mısın oğlum, niye yansın hadi ya.
Bir bez yardımıyla tutarak.
Bir şey soracağım. Niye o bezle tutuyorsun ki? Sonuçta o tepsi sıcak değil. Onu tutmadan da koyabilirsin diye düşünüyorum.
Vallahi haklı. Çok doğru. Evet. Nazar değdi. Kapatıyoruz. Kapat. Bir on on iki dakika tuttuk ama yüz elli derecede. yüz elli derecede on on iki dakikada gerçekten dışı böyle kıtır kıtır, içi çıtır çıtır değil, yumuşak.
Yumuşak.
Şimdi çıkarıp bakıyoruz. Bak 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 bak, görüyor musun?
Oy.
Görüyor musun? Şimdi birazcık bekleyeceğiz ki böyle bir otursun. İçindeki sıcak mucak falan.
Ya yeter artık, ben beklemek istemiyorum ya.
Kardeşim bak, bunu gerçekten bir yere not alın. Mutfakta lezzet beklemekten geçer. Yaz buraya Sait Çakır. Kimsenin lafı değil, ben söylüyorum. Çok da güzel laf.
Şimdi yumurta niye üç dakikada pişiyor o zaman?
Yumurtayı uzun pişirirsen daha güzel olur. Şimdi gördüğünüz gibi fırından çıkartmıştık zaten ve e, bir süre beklettik. Fırından ilk çıkarttığınızda korkmayın. Ulan bu çok yumuşak oldu, bu olmayacak, kek oldu falan filan dedi dedik mesela. Ama mesela bekleyince gördüğünüz gibi oldu.
Taş bu taş.
<laughs> Taş.
Neyse tadım yapalım ya.
Tamam hadi tadıma geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. En sevdiğim kısma geldim. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle alalım. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten efsane bir tarif. Ama bu arada gerçekten çok iyi olmuş.
Ya.
Mesela Starbucks kurabiyesine benzemiyor değil mi?
Evet.
Ama gerçekten tadı çok iyi.
Tadı tabii çok iyi. Aslında yani Starbucks kurabiyesi değil bu. Bunun asıl adı
Abi sen de sen tat bakayım.
bir tane asıl adı Chocolate Chip Cookies.
Tadına bak bakayım.
Evet, şimdi de ben tadına bakıyorum.
Ağzımda dağılıyor.
Vallahi dağılıyor.
Ama bu arada çok iyi. Eline sağlık.
Bastır abi. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Bu mu oldu?
Yok ettin, yok ettin.
Yok etti, o un oldu. <laughs>
Oğlum güzelim kurabiyeyi mahvettin. Ben yerim bunu.
En iyisiydi lan o. En güzel, en bol çikolatalısıydı o.
Ben yerim, ben yerim.
Seni <laughs> Harbi benzedi bu arada.
Starbucks kurabiyesi. Oğlum çok iyi ya.
on üzerinden sekiz, on üzerinden yedi. Ben de on üzerinden yedi.
Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Bugün de kurabiye yaptık böyle. Bakalım ilerleyen günlerde, videolarda ne yapacağız bilmiyorum.
Yapımı gerçekten çok basit. Böyle yarım saat içerisinde falan, eğer malzemeler elinizde varsa çok rahat yapabilirsiniz. Ben deneyin derim. Sıcakken de bastırırsanız tam o Starbucks'taki gibi böyle tabağımsı, böyle çay tabağı kadar olan şekilden elde edebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bu videoluk da bu kadar. Herkese görüşmek üzere diliyorum.
Abone ol.